Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin 62. bölüm kamera arkasından oyuncularımızın birbirinden güzel muhteşem set paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini getirdim. Set çekimlerinden gelen Kazım Ağa ve Akın'dan kamera arkası muhteşem bir paylaşım geldi. Yalı Çapkını setinden gelen yeni paylaşımları sizler için anında iletmeye devam ediyorum. Kamera arkası görüntülerin birbirinden yeni görüntülerini anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de 62. bölüm çekimlerinin kamera arkasından yepyeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.